Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar önce işimize yumurtayı kırarak başlayacağız. Kenarda gördüğünüz gibi içine de tabii ki değişik malzemeler girecek. İçine şöyle çok az bir tuz atıyorum lezzet versin diye. Çok abartmayacağız tuzunu. Hemen şöyle bir çırpalım. Yumurtamız hazır. Şimdi diğer malzemeyi doğrayacağız. Domateslerimizi bir soyalım. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Suyumuz kaynadı. İçine şöyle çok az bir tuz atıyoruz. Bunların hepsi lezzet için. Çırpmış olduğumuz yumurtaları içine döküyoruz. Ben bu yumurtanın sayısını bir tane çoğalttım. İçine döktükten sonra biraz ellemeyeceğiz. Az bir bekleyeceğiz. Ortalama bir dakika kadar. Bir dakika beklettim. Yavaşça şöyle dibinden kazıyacağız. Tekrar bırakacağız. Dibine tekrar biraz daha yapışmasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladı. Üstüne çıkmaya başladı. Tekrar ne yapıyoruz? Bir daha karıştırıyoruz. Plastik kaşık zayıf geldi. Şöyle bir tahta kaşık aldım. Çok fazla karıştırmayın. Parça parça dağılmasın. Ara ara dağıtmadan karıştırın. Çok büyük parça olursa şöyle bir kere dokunabilirsiniz. Onun haricinde dokunmayın. Arkadaşlar ortalama sekiz dakika kaynattım. Hemen şöyle bir alalım.
Şöyle görüyor musunuz? Şöyle bir gösterelim. Ocağı kapatıyoruz. Sıra geldi sosunu yapmaya. Tenceremizin altını yaktık. Hemen şöyle yarım fincan civarında bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Az bir yağın ısınmasını bekliyoruz. Yağımız ısındı, tavamız ısındı. Hemen soğanı döküyoruz. İçine beş altı diş doğranmış sarımsak döküyoruz. Sarımsak kokusu olmayacak. Sadece aroması olacak. İyice bunu bir soteleyeceğiz. Yoğun kıvamda bir sos yapacağız. Sarımsaklar, soğanlar bir yansın içinde. Soğanla kavurduğumuz sarımsak aroma verir. En son attığımız sarımsak e, yemeğe sarımsak kokusu verir. E, her yemekte e, sarımsak aynı şekilde kullanılmaz. Bunlara dikkat edelim. Aynı zamanda hem soğanla da atabilirsin. E, sarımsak kokusu istiyorsan aromadan hariç yemeğin en sonunda da üzerine çiğden iki üç diş sarımsak atabilirsin. Bu yemeklerin genel kuralı. Soğanlarımızdan kenardan yanmaya başladı. Elinizde yeşil soğan varsa onu da kullanabilirsiniz. Hemen domatesini biberini atıyoruz içine. Arkadaşlar difrizde e, kırmızı don biber vardı. Onu da doğradım. Ocağa koyacağım anda çıkar diyorum. E, çözüldüğü zaman çürük kokusu olur. Çözdürmeden hemen ocakta onu da kavuracağım. Orta ateşte e, bunu güzelce bir kavuracağız. Sosumuzu iyice kavurduk. Şöyle bir gösterelim. Hemen içine bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. E, görselliği güzel olsun hem de lezzet versin diye. Tabii e, köy yumurtası olmadığı için yumurtanın sarısı beyaz. E, köy yumurtası olsa sapsarı çıkar. En azından o açı ne yapacağız? Buradaki renkle kaybedeceğiz. Salçayı da iyice bir kavuracağız. Salçayı da iyice kavurduk. Şöyle bakın tavan dibine yanmaya başladı. Bu aşamada bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Onu da bir karıştırıyoruz. Yarım su bardağı soğuk su atıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Hemen soğuk suyumuzun miktarını e, bire çıkartıyoruz. Toplamda bir su bardağı soğuk su attık. Altını kısıyoruz. Şöyle bir e, kaynatıyoruz. Kısık ateşte şimdi baharatını vereceğiz. Yemeğimizin işlemi çok az kaldı. Şöyle bir görün arkadaşlar. Efsane bir sos var. Yumurta olmasa bile insan bu sosun hatırından yer yemeği. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Şöyle gösterelim. Çok az da kimyon atıyoruz. Baharatımız bu kadar. Tekrar bir daha karıştırıyoruz.
Sosumuzun altını kapatıyoruz. Yemeğimizi buluşturacağız. Şöyle bir daha göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Soğudukça bu ne yapacak? Yemeğimize yapışma yapacak. Hemen yumurtaları şöyle bir dizelim. Tabii ki köy tavuğu olsaydı çok güzel bir görüntüsü olurdu. Ee, arkadaşlar bunları biraz soğuttum. Şöyle göstereyim. Dağılmıyor. Lastik top gibi yuvarlanıyor. Bakın şöyle bir daha göstereyim. Şöyle hemen sosundan da bolca bir üzerine dökelim. Şimdi lezzetine bakacağım. Ee, tavsiye edip etmeyeceğimi söyleyeceğim. Tavsiye edersem kesinlikle yapın. Hiçbir şey demezsem yapmayın. Bana göre efsane bir lezzet oldu. Sıra geldi tadıma. Ağzım sulanıyorsa güzel olmuş demektir. Vallahi benim ağzım sulandı. Bakalım nasıl bir yemek çıkacak. Arkadaşlar e, kanalımda binin üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz her türlü yemek çıkar. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Çocuklarınıza farklı yemekler yapın. Mahcup düşmezsiniz. Sadece ne söylüyorum, nerede ne yapıyorum ona dikkat edin. Şöyle tekrar bir daha çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.